Haber saatindeyiz sayın seyirciler. Kanal yediye bir ödül daha geldi. Yılın en başarılı haber bülteni Kanal yedi Ana Haber seçildi.
Mutlu akşamlar sevgili seyircilerimiz. Hafta sonu haberlerine hoş geldiniz.
Kanal yedi Haber yılın en iyisi seçildi. Altın Meslek ve Kariyer Ödülleri ikinci kez sahiplerini buldu. Bursa Ördekli Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende alanında başarılı birçok isim ödüllendirildi.
Medya ve habercilik alanında da adından söz ettiren
Gecede Kanal yedi'de ödüle layık görüldü. Yılın en başarılı ana haber bülteni seçildi. Ödülü Kanal yedi Haber spikeri Merve Amaç aldı.
Merve Amaç'ı sahneye davet ediyorum.
Habercilik ekip işi aslında. Ben ekrana çıkıyorum, haberi aktarmakla görevliyim ancak arkamda çok büyük bir ekip var. O yüzden ben bu değerli ödülü Kanal yedi Haber Merkezi adına almak istiyorum ve ekibime çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merve'yi tebrik ediyoruz.